Hüseyin Bey, playoff grubunda ikide iki yaptınız. Bugün de Gürpınarspor'u e, mağlup ettiniz. Gru- e, playoff'un güçlü takımlarından neler söylemek istersiniz?
Evet, e, merhaba Ömer Bey. E, sezona dediğimiz gibi biz bir hedefimiz vardı. Hedefimiz Bal Ligi'ne çıkmak. Çal'a bu e, balı getirip oyuncularımızı, e, Çal'daki oyuncularımızı da Bal Ligi'nde göstermek için bir hedefimiz vardı. Hedef doğrultusunda e, devam ediyoruz. E, grubumuzu lider bitirdik. E, gördüğünüz gibi playoff maçları bir grup maçları gibi geçmiyor. Herkes biraz daha temkinli oynuyor. E, bu yüzden evet daha fazla zorlayıcı bir maçlar oluyor.
Daha zorlu.
Takımlar birbirini tanımaya çalışıyor. E, bence e, takımımız gayet güzel, başarılı gittiğini düşünüyorum. İnşallah e, önümüzdeki Akkonak maçını da alıp biz bu işi burada bitirmek istiyoruz.